Size bir şey söyleyeyim. Ozi çıldırıyor ha. G T A beşte de böyle yapmıştı. Kafayı yemişti.
<laughs> Niye çıldırayım oyun amına koyayım.
Oğlum niye aynı karakter var? Oğlum aynı karakteri niye aldınız? Bir şey kafanızı tam aşağı koysanız da çok komik duruyor amına koyayım.
Ya ama.
<laughs> Tavşan da. Evet, videoyu burada bir durdurdum. La kardeş bir abone ol ya. Bir like at, yorum yap ya.
Şş, beyler.
Yap Erdem.
Beyler. Ozi oynayak ha. Çıldırsın çıldırsın.
Erdem dondu.
Nerede?
Hı?
Ozi oynayak var mısınız?
Kafanı bir eğsene aşağı.
Queen.
<laughs>
<coughs>
Liar.
Yarram. Şimdi ne yapın? Bak burada eğer, eğer silahını tutmazsanız adam değilsiniz amına koyayım.
Bana niye oynanıyor amına koyayım?
<laughs> Erdem. Çevir onu.
Oğlum ama çocuğa haksızlık oluyor ya.
Kahveler.
Ya hak ediyor. Dur dur. Oğlum çıldıracak. Şimdi ben amınıza koyayım.
Ama çok, çok belli oğlum. Biz Erdem'le birbirimize vururuz. Biraz
Kafayı yiyecekti ya. Pat ölmeyecekti ama kafayı yiyecekti. Şu an var ya götü terledi.
<laughs> Niye tutarlısın?
<laughs>
Neyse bu ona yeter.
Hadi kim oynuyor amına koyayım?
Ben de.
<laughs> Ozi de düşünüyor şu an. Tüm, tüm aklını kullanıyor şu an.
<laughs> Yalan amına koyayım.
<laughs>
Ben safe'im. Üçü de
Heh heh tamam.
aynı.
King.
Tamam.
Götün yiyorsa aç.
Heh. Ben de safe'im amına koyayım.
Ah be. Kaos, kaos kartı gitti.
Amına koyayım.
Heh, yarrağımı yedin şimdi.
Kim seni ya?
<laughs> Hadi çıldır. Git de ilk kurşunda çıldır köpek.
Ağlama oyna.
Diyeceğim ki.
Hadi. Ya sikerim öyle onu ya.
<laughs>
Abi bu çocuk çok şanslı.
Kendi kuduruyor amına koyayım ben ölmedikçe.
Ama ama ilk günü ilk oyunu diye bence bu kadar şanslı. Normalde bu kadar denk gelmez çünkü. Oğlum biz tek, dün ben sürekli üç oyun tekte gittim lan.
Ee,
Öyle bir algoritma var mı amına koyayım?
Var oğlum, üç oyun tekte gittim. Algoritma yok ki. Kafasına göre. Daha iyi sessiz ol lan.
Arkada bıçak attılar.
o neydi lan?
Harbi oğlum yandan bir bıçak attı lan.
Bu yalan amına koyayım. Oğlum Ozan gibi düşün, düz mantık olur. <laughs>
Queen.
Queen. <laughs>
Oh bu sefer düz mantığı tutmadı var ya.
Queen.
Biliyordum hala hayır diyeceğini ya.
<laughs> Hatta mecbur yapacağım çünkü bu şerefsiz diyecekti. Bende de gerçek yoktu.
<laughs>
Aha sen sıkıyorsun.
Ama <laughs>
Ya nasıl ya?
hadi lan. Hadi lan ne olur lan. Ne olur hadi. Hadi. Amına sikeyim.
Ah be.
Kendine gitti.
Oğlum bilirse ben anlamadım ki kim kime sıkıyor, niye sıkıyor.
İlk başta fazla sıkmadın diye e, başkasına sıkıyorsun.
Kaos modu diye böyle herhalde. Bence kaos modu diye öyle.
Hayır kaos diyor öyle zaten de. Şey anlamadım.
Hiçbiriniz
Bu doğru bilirsen mi sen sıkıyorsun?
hiçbiriniz liar demeyin, tamam mı? Bu yaran bakalım bulabilecek mi yanlış kartımı?
<laughs> Ben yüzde yüz safe'im zaten bu oyun.
Hadi bakalım. Yarram. Ha.
Bak bence bu doğru.
Yer mi?
Di- diğerini yanlış atacak.
Ya ata niye söylüyorsun amına koyayım ya? Sana liar basacağım amına koyayım.
Tamam. <laughs> Bas. At er- doğruysa abo.
<laughs> Yarayın. Ayda Erdem gitti doğruysa.
Doğru bence.
Bakalım.
Güle güle yapın.
Abo. Ya şunu gönder durmadan bana sıkıp duruyor.
Ölmedi lan.
Niye liar demedin lan Ozi, götün yemedi mi?
Yok. Ben safe oynayacağım.
<laughs> Siktir git, biliyorum seni. Ka.
Baba bu çocuk ne şanslı anasını satayım ya. Gene beşincide patlayacak bunu herhalde.
<coughs>
O ne amına koyayım, bir şey mi var arkamda, göremiyorum ben.
Ah, arkanda biri bir şeyler yapıyor ama.
Solumda gitar gitar çalan maymun var solumda amına.
Bira içen bir tane horoz var senin yanında da. Arkamdan mı var o maymun?
Senin arkanda he.
Göremiyorum ki.
Ata aç.
Kaos.
Erdem kim kim yerse.
Kim kimi koparıyorsa ata.
<laughs> Onlar onlar da kim kim yerse yapıyor.
Ah be ata.
Ya ben öleceğim ya kesin.
Ben gideceğim amına koyayım artık.
Hı?
Amına koyayım.
Oha.
Benim kaç oldu? Benim kaç oldu?
üç.
üç benim kaç oldu?
Senin iki.
iki.
Erdem'in üç. Ozan'ın üç.
Yeter lan kaos açmayın. Olan bana olacak. O full safe'im.
Ben de.
<laughs> Siktir lan.
Ben de.
Ben full safe'im. Erdem sakın açma, kendin yanarsın.
Abi benim kafam rahat.
Benim de.
Benim de.
Ömer abi Ozi oyna.
Ben safe'im ya. Kendimi riske atmayacağım.
Liar bu arada. Yalan bu arada. Net yalan. Net yalan.
Bence de.
Ben safe'im.
Sikime kadar.
Oğlum ne oldu? Ben dedim safe'im diyor. Herkes safe'im demeye başladı. İyi mi?
Tamam ben safe.
Erdem sona kaldı.
E tamam Erdem'e patladı. Erdem'in onu açması lazımdı.
Erdem ben dedim amına koyayım full safe'im diye.
Aa. Ben de safe'tim oğlum. Ben de full safe.
E, tamam <laughs> niye yalan diyorsun amına koyayım?
Yalan demiyorum oğlum, otomatik yalan diyor ya.
He.
Otomatik diyor. Kimse de kart kalmayınca.
Oha.
Vay amına koyayım.
Şanslı piç.
Rahat.
Yemin ederim köpek gibi şanslı ya.
Rahat. Rahat.
Oğlum tavşanda ekstradan şans mı var acaba? Normalde
Tavşan
Yo ben diğer
tav...
bacağı işte.
karakterleri de denedim amına koyayım.
Oğlum ben sürekli gidiyor ölüp ölüp duruyorum.
Ata. Aç.
Yok.
Master.
Yok.
Master ata, ata aç.
Yok.
Oğlum sana sıkmayacaktım. Embesil herif ya.
Yok.
Yarrami.
Amına koyayım ya.
Yarrami. <laughs>
Lan atma lan şu bıçağı.
Neyse biraz risk alalım.
Oğlum arkada keleş var lan.
Geber artık amına koyayım.
Biz niye tabancayla oynuyoruz?
Ya siktir git ya.
Ha.
Amına koyayım ben öyle.
Kudur amına koyayım kudur. Ben ölmedikçe kuduruyoruz.
<laughs>
Becerisi yok amına koyayım, şansa yaşıyor. Tüh, amına koyayım.
Ya siktir amına koyayım.
Abi adam üç oyundur beşincide tek mermisi kala ölmüyor.
Müneccim miyim amına koyayım ben şey yapayım.
Ata bir kaos bir master var. Hangisi gelirse artık.
Ne diyorsan at.
Master. Dur dur dur. Bir dakika bir dakika. Master açsa şu kahpeye sıkın ya.
Yok.
İbnere beni salın artık ya.
Bu bu ibne bana sıkar abi.
Hah.
Ya Erdem harbi ne görsün ya. Senin yüzünden amına koyayım.
Ödüm koptu liar diyeceğim diye.
Risk alacağım ama.
Ya amına soktuğum düz mantığı.
<laughs>
<laughs>
Piç ya. Piç ya.
O değil de bundan sonra bir kaos patlarsa bunda da patlamazsa.
Ah siktir.
Al işte.
Bak kaosu sakın açmayın ha.
Kaos açacak. <laughs> Kaos kaos.
Sakın. Ata sikerim belanı.
Kaos açın da şu. Allah için.
Hayır.
Allah için kaos
Ata
Ömer abi yeter.
varsa.
alt F dört çekerim. Alt F dört çekerim.
Herhalde <laughs> Ba- öldükten sonra çek zaten amına koyayım.
Amına koyayım alt, alt F dört çekerim.
Tamam.
Erdem aç. Erdem aç. Aç şu Ömer'i bitirek artık.
Hayır Erdem bak öyle götlük yapma. Bak çocuğun son kurşunu.
<laughs> Bitirek artık şu Ömer'i.
Ömer abi bana güveniyor musun?
Ya Erdem
Güveniyor.
Aç.
enayisin ya.
Master. Aç Master sıkayım Ozi'ye.
Hah.
Yarrağım Ozi. Kaos bendeydi. Sen kime yalan atıyorsun? <laughs>
Yapma. Ata yapma. Benim son kurşunum var. Ömer'i oynayak.
Siktir git şerefsiz.
Sıkıntı da oğlum son kurşun olması.
O kadar da değil amına koyayım.
Ama beni bilen <laughs> biliyor benim biliyor.
Ben, ben tahmin ettim zaten.
<laughs>
Ben tahmin ettim zaten.
Ya yeter yeter.
Ya yeter oğlum ya. Şunu çıkarak, şu piçi çıkarak.
Benden ne istiyorsun amına koyayım?
Ben kaç oldum? dört mü oldum beş mi oldum?
üç.
üç.
Üç oldu.
Abo. Ben öleceğim. Erdem beni vuracak. <laughs> Erdem beni kesin vuracak.
Risk alacağım ya.
Yarram ye.
Amına koyayım öldük.
<laughs> Adamı
<laughs>
Kim ya?
sikerler böyle. Adamı böyle sikerler oğlum. Sen kimle oynuyorsun? Siktir git şimdi.
Amına koyayım Ömer.
Senin cesedini sikeceğim şimdi bekle.
Es-sale.
Hadi bakalım. Köpek.
Geçmiş olsun.
Püh amına koydum.
Erdem senin amına koyayım ne güzel Ömer'i alacaktık oyundan ya.
<laughs> Ağlama oyna.
Ben ne alaka lan?
Pardon izle sen.
Sana dedim kaos attığımda açmadın.
<laughs>
Oğlum inanmadım çünkü.
Ömer abi.
Kaos bendeydi.
Heh.
Tavşanlardan biri gitti Ömer abi.
Evet.
Oğlum bu nasıl bir el ya?
Bak bunu bu bunu bunun mermisi kesin dolu bak. Ay yavşak.
Ömer'e sık. Ömer'e sık ya.
Vallahi sen öldün.
Oğlum sence öyle bir ihtimal var mı amına koyayım?
Bana sıksa da hiç kafam rahat yani.
Yayıncı fokus atılıyor hocam.
Hatta siktir git.
<laughs> Yayıncı bu kız.
Aha.
O siktir.
Aha.
O siktir. Mastercard açılırsa net birini vurur Erdem.
Ömer abi.
Oğlum ben beş değil miyim lan? Ben beş beştim ben.
Ömer abi kimi ele eleyeceğimizi biliyoruz değil mi yani? Adam tek kart. Değil mi Ömer abicim?
Vallahi ben de hepsi safe. Ben onu söylüyorum.
Ben zaten Ha, tamam. Ben de safe'im.
Erdem yarrağı yedi.
Ananı sikeyim.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Erdem.
Ata?
Ömer abi. Ö- Ö- adamın tek kurşunu var.
Ömer'i al
Hayır bana, bana kim tutarsa ona. Ömer.
Ya siktir git. Ya, yalan Ömer abi yalan.
<laughs>
Abo.
Hayır.
Ömer sen kendin kaşındın.
Hak ettiğini bulduk kahpe.
Allah'ım ilk kez ölmedim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben, ben seni öldürttüm ya. Ben seni öldürttüm ya. Ölsem de.
Senin amına koyayım ben ya.
Hadi oyna.
Haydi bakalım.
Seri seri.
Nasıl oynadım senle ama gördün mü? Yarram. <laughs>
King. King.
Oğlum. Amına koyayım. Erdoğan beni askerlerin başına koysun, stratejim ne var ya, adamların amına koyarım.
King.
Amerika kim?
Liar.
Ah. Kesin yalan. Doğru pardon.
<laughs> Hadi bir tekte git ya. Yeter kardeş sen çok hiç tekte gitmiyorsun ha. Bir tekte git de bir yer kazanak artık ya. Vallahi gitti.
Gitti amına koyayım.
O siktir. Erdem?
He?
Bir kurşun.
Seni H T kursuna gittik ya.
Abi zahmet olacak ya.